Sınavını Haziran ayında yapmıştır. Ağustos ayı ya. İse yüz metre koşu baraj derecesi on üç nokta otuz saniye, yetmiş saniye. Kadın adaylarda yüz metre koşu metre koşu metre. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve merak ettiklerinizi yorum kısmında bize sormayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün sizlere Adıyaman Üniversitesi iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Adıyaman Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Adıyaman Üniversitesi sınav şekli kadınlarda yüz metre, sekiz yüz metre ve özgeçmiş değerlendirilmesi. Erkek adaylarda ise yüz metre, bin beş yüz metre ve özgeçmiş değerlendirilmesi yapmıştır. Kadın adaylar için yüz metre koşu baraj testi on altı nokta otuz saniye. sekiz yüz metre koşu baraj derecesi ise üç dakika otuz saniyedir. Erkek adaylar için yüz metre koşu baraj derecesi on üç nokta yetmiş saniye, bin beş yüz metre koşu baraj derecesi ise beş dakika yirmi beş saniye üzerinden değerlendirilmekteydi. Sınav değerlendirilmesi yüzde altmış özgeçmiş değerlendirilmesi, yüzde kırk koşu testleri etkiliydi arkadaşlar. Adıyaman Üniversitesi T Y T baraj puanı bütün bölümlerde yüz seksen, milli ve spor çıkışlı adaylarda yüz altmış, engelli adaylarda ise yüzdür. Bildiğiniz üzere iki bin yirmiden itibaren tüm öğretmenlik bölümü sekiz yüz bin başarı sırası şartı getirilmiştir. Öğretmenlik bölümü düşünen arkadaşlarımız sekiz yüz bin başarı sırasına girmesi gerekmektedir. Adıyaman Üniversitesi Öğretmenlik ve Antrenörlük bölümü olarak iki bölümden oluşmaktadır. Ve toplam kontenjan sayısı yüzdür. Evet, bu videomuzda sizlere Adıyaman Üniversitesi iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm okullar ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.